Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizleri daha da çok çalışmaya ve daha da fazla videolar atmaya götürüyor. Bugünkü videomuzda yine de güzeller güzeli muhteşem oyuncumuz Fahriye Evcen'in yepyeni fotoğraflarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Güzeller güzeli Fahriye Evcen öz muhteşem fot- fotoğraflarıyla izleyicilerinin milyonlarla beğenini kazandı. Güzel oyuncumuzun güzel fotolarını görmek istiyorsanız da Dizi T V kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler arkadaşlar.